Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu çiftinin özel ve güzel paylaşımlarından, en romantik karelerinden en özel videoları sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Muhteşem ikilinin muhteşem görüntülerinden, aşk dolu, sevgi dolu paylaşımlarından hazırladığım özel videolarımı, özel paylaşımlarımı sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.